Merhaba sevgili öğrenciler. Ben matematik öğretmeni İsmail Önder. Şimdi size bugün beşinci sınıf konusu olan üçgenin iç açıları ve dikdörtgenin dikdörtgenin iç açıları toplamı kaç derece olduğunu göstereceğim. Peki bununla ilgili birkaç tane kitabında biraz düzey fazla ispat da var. Ama ben size bunu GeoGebra programı üzerinde göstermek istiyorum. Çünkü GeoGebra programı üzerinde anlatabiliriz. Onunla ilgili şurada hemen bir video çekip olabilir. Ya da GeoGebra programı bu sefer hızlı olur. Bunu başka bir videoda çekebilirim sizin için. Çünkü hızlı olacağını düşünüyorum. Bakın beşinci sınıfta kitaplarında şu olur. Bakın herhangi bir üçgen çizilip dikkat edin. Size kitaplarda olan mantığı söyleyelim. Sonra onun üzerine devam edebiliriz. A B C üçgeni olur. Dikkat edin. Bakın. A köşesi buraya gelecek şekilde katlarsanız, sonra düşünün. B köşesi buraya, C köşesi buraya gelirse gelecek şekilde katlarsanız şurada şu şekilde bir açı oluşur. Bakın. Şöyle bir açılar oluşur. Dikkat edin. A, B, C. Bak burada bir doğru açı olduğuna göre üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece. Neden? Doğru açı yüz seksen derece. Tabii GeoGebra programı üzerinde göstermek isterim. O farklı bakış açısı olur. Onu sonra ayrı bir video yapmak istiyorum. Çünkü neden derseniz videoyu çok uzatmak istemiyorum. Burada amacı üçgenin ve dikdörtgenin iç açıları toplamı ile ilgili sorular çözmek. Neymiş? Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen dereceymiş. Buradan söyleyebiliriz. Dikdörtgenin de bakın şu şekilde yararlanabiliriz. Dikdörtgen dedik. Dikdörtgenin iç açıları toplamında artık yararlanabilirim. Bak bunu şu şekilde gösteriyorum. Köşegen çizmeyi öğrenmiştik. A'dan C'ye köşegen çizersem dikkat edin. İki tane üçgen oluşur. Doğru mu? İki üçgen. Bunun iç açıları toplamı yüz seksen derece. Bura, buradaki oluşan üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece. O zaman dikdörtgenin iç açıları toplamı kaç dereceymiş? üç yüz altmış derece diyebilirsiniz. Bu şekilde söyleyebiliriz. Onun için bunu da aslında GeoGebra programında gösterebiliriz. Çünkü GeoGebra'da güzel gözüküyor. Bazı görsel zekası kuvvetli olan öğrenciler için de iyi algı, algı derken iyi derken görsel hafızada kalıyor, asla unutmuyor. Şimdi devam edelim. Bunlarla ilgili iki üç tane kazanım değerlendirme sorusu çözelim. Yani kazanım değerlendirme dediğim kolay sorular çözeceğim sevgili öğrenciler. Ben kolay sorular çözeceğiz. Çünkü en azından ilk defa gösterdiğim için ne olduğunu, nasıl çözüldüğünü birkaç tane göstermemiz gerekiyor. Ondan sonra sizinle ilgili tabii ki de bir iki tane de güzel yeni nesil soru çözmeyi düşünüyorum bu konuyla ilgili. Hemen kaydırayım. Gelmesi lazım. Gelmedi. Biraz düzeltelim. Bunda kaymıyor. Diğerine kayması lazım P D F'de. P D F olduğu için açtığım zaman direkt kayması gerekiyor. Ve şimdi de kayacak. Çok gittim. Şöyle çıkarız biz de. Haydi biraz donma oldu. Seri ol.
Evet geldi, hemen paylaşalım. Biraz bazen şeyden kaynaklı sorunlar olabiliyor. Yani bilgisayarda yaptığım için bazı ufak tefek hatalar olabiliyor. Onları görmezden gelin sevgili öğrenciler. Geldik hemen bak. Şöyle yapalım. Üçgen verilmiş. M C açısı kaçtır diye soruyor. Bildiğimiz bir kazanım değeri. Ben biliyorum ki üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen dereceydi. Buradan şunu yapabilirim o zaman. altmış, seksen artı kırk derece eşittir yüz seksen derece. Yani burada C'nin kırk derece olduğunu söyledim. Ya da şöyle yapalım. Bunu böyle yaptım. Nereden gördünüz hocam diye sorabilirsiniz. Şöyle yapabiliriz. Daha güzel yapalım. Biraz izin anlayacağınız tabir etmeye çalışalım. Biraz hızlı yaptık. Şöyle dedik. altmış artı seksen kaç derece? yüz kırk. Güzel. Ben üçgen iç açıları toplamı kaç derece olduğunu biliyordum? yüz seksen derece olduğunu biliyordum. O zaman ne yapacağım? yüz seksen dereceden yüz kırkı çıkarırsam ne olur? kırk derece olur. Demek C açısı kırk dereceymiş. Ha ben de her zaman böyle tek tek yapacak mıyım? Mantık yürütürüm. Bak şöyle düşünürüm. Ben eşkenar üçgeni biliyorum. Eşkenar üçgenin bütün açıları ne? altmış derece. Bu altmış, A açısı altmış derece, B açısı seksen derece. altmıştan fazla olduğuna göre demek ki bu C açısı da ne olacak? altmıştan küçük olacak. Bunu altmış gibi düşünürsem fazlalık buradan seksene varmak için fazlalık yirmi derecem var. Eşitlemem için o zaman buradan yirmi derece altmış yani eşkenar üçgenden bir açı eşkenar üçgenden yirmi derece kısmam lazım. Yani azaltmam lazım. O zaman ne olur? altmış eksi yirmiden kırk. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Niye farklı yollar gösteriyorsunuz diye sorarsanız özellikle söyleyeyim. L G S'de başarılı olmak istiyorsanız beşinci sınıftan itibaren ben öğrencilere farklı yollar gösterilmesi taraftarıyım. Çünkü farklı yollar gösterilince öğrenciler farklı çözüm yolları arıyor. Başka şöyle de yapabilirsiniz. Bak, birler basamağı sıfır. Birler basamağı sıfır. yüz seksen de sıfır mı? on sekize tamamlamaya çalışın. altı, sekiz daha on dört. on sekiz olması için dört. E bir sıfırları sildik, bir sıfır at kırk. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu bir tane kazanım sorusuydu. Bir tane daha kazanım sorusu çözeceğim. Hemen sayfamı açayım sizin için. Şuradan da seçtikten sonra göreceksiniz bak kazanım sorusu olduğunu. Bugün internetten dolayı olabilir. Biraz donma oluyor. Büyük olsa internetten dolayı. İnsan, internet tam çekmediğinden dolayı oluyor. Ondan dolayı biraz paylaşırken sıkıntı olabiliyor. Bunlar artık yapacak bir şey yok. İnternetten olduğunu biliyorum. Çünkü internet tam çekmiyor. Bazen bu sorunlar olabiliyor. Onun için biraz olabildiğince bunları minimum düzeye indirmeye çalışıyoruz ama bazen de olmuyor işte. Elden bir şey gelmiyor. Hemen geldik bir tane dikdörtgenle ilgili çözelim. Çünkü dikdörtgen iç açıları toplamını da bulmuştum. Bunu da farklı yollar çözelim.
Şimdi ben biliyorum ki dikdörtgenin iç açıları toplamı üç yüz altmış derece. O zaman şöyle yapabilirim. Bunları toplarım. Bakın bir, iki, üç tanesini toplarım. üç yüz altmıştan çıkaralım. Toplayalım. Şurayı yukarı yapalım. seksen derece, otuz sekiz derece, seksen dokuz derece. Bak sekiz, dokuz daha on yedi elde var bir. on altı, on dokuz, yirmi. Güzel. Bak yüz altmış. Dikdörtgen demişim. Yanlış söylemişim. Burası dörtgen olacak. Dikdörtgen değil dörtgen olur. Dikdörtgen olsa doksan derece dörtgen. Dikdörtgen de demek yanlış söylemişim. Burası dörtgen olacak. Düzeltelim, tamam mı? Böyle hatalar olabilir. Kitabımızda da bunları düzeltiriz zamanla. Hatalar olacak. Geldik. üç yüz altmıştan neyi çıkaracağım? iki yüz yediyi çıkaracağım. Çıkaralım. Bak üç, beşten üç çıktı. beş, yüz elli üç derece. Bu, o zaman bu dikdör, şey dörtgenin, hala dikdörtgen diyorum. Bu dörtgenin üçgen kaç dereceymiş? yüz elli üç dereceymiş. Haydi bir tane daha kazanım sorusu çözelim sizin için. Üçgenle ilgili ya da dörtgenle ilgili. Dikdörtgen diyoruz hala. Hala dikdörtgen demek istemiyorum. Dörtgenle ilgili. Çünkü konumuz dörtgenin iç açıları toplamı. Hemen gel gelelim sizin için. Şuradan devam edelim. Sayfamı şöyle bir kapatayım. Hemen okumu ayarlayayım. Bir tane daha kazanım değerlendirme sorusu. Böyle sorular sorabiliyorlar. Hemen sizin için bir tane daha çözelim. Üçgenle ilgili. Tabii bunlarla ilgili yeni soru çözmeyi çok seviyorum. Asıl çözmek istediğim sorular yenisi. Aşağıdaki açıları verilen açıların bir üçgene ait olup olmadığını belirleyiniz. Şimdi bir üçgene ait olup olmadığını belirlemenin tek yolu üç tane açının toplamı yüz seksen derece ediyor mu etmiyor mu? Buna bakacaksınız, tamam mı? Ediyorsa bu üçgene ait olabilir. Bak eşkenar üçgen altmış altmış altmış. Eşkenar üçgen var zaten. O zaman A şıkkı bir üçgene ait olabilir. C'ye bakalım. Toplayalım bak. altmış altmış daha. yüz yirmi yetmiş daha yüz doksan. Şurada toplayayım. Altyapısı kötü olan öğrenciler için de alt alta toplayayım. yüz doksan. Ben biliyorum ki üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen dereceydi. O zaman bu bir üçgene ait olamaz. Buna geldim bak. Alt alta toplayalım. yirmi sekiz, elli iki, altmış. Ne olduğunu bilmiyorum. Bir bakalım. on, elde var bir, on bir, on üç, yüz kırk. Bak ben diyor biliyorum ki üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece. O zaman bu da olamaz. Gitti. D'ye bakalım. yetmiş, elli, altmış. Topladım. Bak yüz yirmi, yüz seksen. O zaman D de bir üçgene ait olabilir. Devam edelim.
Bir tane de ikizkenar üçgenle ilgili çözüyorum hemen sizin için. Bu da kazanım değerlendirme sorusu. Asıl yeni nesil soruları çok merak ediyorum. Nasıl sorular sorulmu, sorduğumu. Onunla ilgili sorular çözeceğim burada da. Bir tane ya da iki tane çözmeyi düşünüyorum. Hemen kalemi seçtim, güzel. Ben biliyorum ki ben biliyorum ki ikizkenar üçgende taban açıları eşit. Bu bir. İkincisi şuraya ekstra size bir bilgi söyleyeyim. Tamam mı? Genelde öğretmen arkadaşlarım söylemiştir. Ben kendi girdiğim öğrencilerime de söylemeye çalışıyorum. Ya da unutmuştur diyelim. Şöyle daha güzel olur. Çünkü öğretmen arkadaşlarım çok kaliteli olduğu için unutmuştur. Şu, şurada ikizkenar üçgende bir şeyler söyleyeceğim. Bak taban açılarını bulalım. Taban açıları nasıl bulunur? Şu şekilde bulabilirsiniz. Bak. İkizkenar üçgenin gördüğü açı. Bakın gördüğü açılar taban açıları. Görebiliyor musunuz? Bak. Bu ikizkenar üçgenin hangi açıyı görüyor bunu? Bunu görüyor. Bu şekilde düşünebiliriz. Yani şu açılar taban açıları. İkizkenar üçgende taban açıları eşittir. Başka yollar var mı? Tabii ki de var. O zaman şu açısı tepe açısı. Güzel. Bunu buldum bir bir. Bak bu, bu eşitlik ne demek? B ile C. B'ye bir ise A iki demek. O zaman B üçgense C de ikizkenar üçgenden dolayı üçgen olur. Tepe açısı iki üçgen olur. Tamam mı? Ben biliyorum üçgenin iç açıları toplamı kaç dereceydi? yüz seksen derece. O zaman iki üçgen artı üçgen artı üçgen ne olur? yüz seksen derece. dört üçgen eşittir yüz seksen derece. Üçgen eşittir. Bak kırk beş derece. Ama bana ne soruyor? iki üçgen. O zaman iki üçgen demek iki çarpı üçgenden doksan derece demek. O zaman bizim aslında bu üçgen neymiş? Dik üçgenmiş ama söylememişiz. Farklı burada ne özellik söyleyeceksiniz İsmail Hocam diye sorarsanız şunu söyleyeceğim. İkizkenar üçgende güzel bir sorular yazıyorum. Ya da güzel sorular gelebilir karşınıza, bu bilgiden sorabilirler. Not olarak size yazayım. Bir ikizkenar üçgenin taban açıları taban açıları daima dar açıdır. Neden diye sorarsanız onu da kısaca bir gösterelim. Daima dar açıdır. Bakın ben şunu biliyorum. Üçgen olabilmesi için neydi? İç açıları toplamı yüz seksen derece olacaktı. Bakın dik olursa en azından. Bak şöyle dik olursa. Şöyle düşünün. Şöyle bir diklik olursa. Burada çokgen oluşmadı. Zaten üç tane kenar kullanıp kapatmam lazım. Çokgen oluşmadığına göre zaten üçgen oluşmaz. O zaman bak doksan dereceden küçük olmak zorunda. Şunlar taban açısı olarak düşünürseniz eşit. O zaman ne olmak zorundaymış? Bir ikizkenar üçgenin taban açıları daima dar açıdır. Tamam mı? Daima dar açı olmak zorunda. Bu da size bir bilgi olsun. Normalde matematik öğretmenler arkadaşlarım hepsi söylemiştir. Söylemeyenler unuttuğu için söylememiştir. Tamam mı? Güzel bir bilgi. Belki karşınıza bununla ilgili sorular, yeni nesil sorular gelebilir. Bunu bilirseniz yorumlayabilirsiniz. Haydi devam edelim. Yanlış hatırlamıyorsam bundan sonraki artık soru yeni nesil soru olacaktı. Çünkü en çok sevdiğim soru yeni nesil sorular çözmek.
Hemen bulalım. Yeni nesil diye hatırlıyorum ama yanlış olmasın. Ha, bir tane daha varmış kazanım değerlendirme sorusu. Zaten beşinci sınıfları nereden işliyorum? Kitabımdan işliyorum. Kitabımı almak isteyenler öğrenciler on beş T L'ye benden alabilir. Bulalım. Ben zaten şu an size dedim ki doğru açıyı çok kullanırım diye. Çok kullanıyorlar. Bakın burada bir doğru açı ile alakalı üçgen sorusu sormuşuz. K B C. B yüz yirmi sekiz derece. Güzel. C D A yüz elli dört derece. Güzel. İsmail Hocam bunun üçgenin iç açıları toplamı, iç açıları hiçbiri verilmemiş. Biz A'yı nasıl bulacağız diye sorabilirsiniz. Ama ben size ne dedim? Bak doğru açı. Bak şurada bir doğru olduğuna göre şurası bir doğru açı. E yüz yirmi sekiz derecesi buradaysa geriye kaç derece kalır? yüz seksenden yirmi, yüz seksenden yüz yirmi sekiz çıkaracağız. Şöyle düşün, iki ekledim de otuz. E yüz otuzdan yüz seksene tamamlamak için elli. Hemen elli iki diyebilirsin. Gördün mü? Biraz da pratik yapalım. Bak burası da doğru açı oldu. yüz seksen derece olmak zorunda. Bak altı ekledim. yüz altmış, yirmi altı. Artık bunu mu soruyor? Bunu bulabiliriz artık. Buna da ne diyelim? Üçgen diyelim. Ne yapacağım? Şu iki açıyı toplayacağım. Bundan yüz seksenden çıkaracağım. Toplayalım. elli iki artı yirmi altı. Alt alta topladım gibi düşün. sekiz, yedi. O zaman yüz seksenden yetmiş sekizi çıkaracağım. Alt alta çıkarıyorum. Bak ondan sekiz çıktı iki. yediden yedi çıktı iki. Şey sıfır. yediden yedi çıktı sıfır, bir. yüz iki dereceymiş. Hemen devam edelim. Yeni nesil soru varsa üzerinde burada hemen bir tane sizinle ilgili yeni nesil soru çözmek istiyorum. En azından bir tane. Çünkü videoyu çok uzatmak isteme, istemediğimi söyleye, söylemek istediğim için. Ha burada iki tane. Şurada şu, şu ilk önce şu yeni nesil soruyu çözeyim. Bir tane daha çözeceğim. beşinci sınıftan itibaren yeni nesil soru çözmeye çalışın. Çünkü L G S'de zorlanmak istemiyorsanız. Bir dörtgen çiziliyor. Tamam mı? Dörtgen. Şöyle bir dörtgen çizelim. Bak soruyu okuduğun anlama sorusu. Güzel soru. Dörtgenin köşegenleri çiziliyor. Köşegen çizmeye artık A B C dörtgeni dedik. Dörtgenin zaten iki tane köşegenin olduğunu göstermiştik. Çizdim. Güzel. Bak çizdim. Dikkat et. Köşegenlerin kestiği nokta şurasıymış. K noktasıymış. Güzel. K noktası ile köşeler arası uzaklık hepsinde eşit oluyormuş. Bak hepsinde eşit oluyormuş. Dikkat et. Hepsinde eşit oluyormuş. Bu dörtgenin herhangi bir iç açısı kaç derecedir? Bakın köşegenler çizip ve kesip hepsi uzak eşit oluyorsa bu dörtgen karedir demek. O zaman bu dörtgen kare ise karenin bir iç açısı kaç derecedir? Bakın karenin bir iç açısı kaç dereceydi? Bildiğiniz bir ifade doksan derece. O zaman bu dörtgenin bir iç açısı kaç derece olmak zorundaymış? doksan derece. Yeni nesil güzel bir soruydu. Yorumlamanız gerekiyordu. Köşegenleri çizdim. Bunları ekstra dörtgenler bilgisinde söylemiştir öğretmenleriniz. Bu şekilde yapılabilir. Devam edelim. Bir tane de üçgenlerle ilgili yeni nesil soru çözelim. O da güzel bir soru. Görünce şaşırırsınız. Hemen açayım P D F'mi yine kitabın P D F'sinden.
O zaman şöyle yaparız. İlk önce o zaman şunu yaparız. Bütün ekranı sileriz. Sonra devam ederiz. Hı. Kalemimizi de kapatalım. Çünkü kalem kapatmayınca işlemler sıkıntı oluyor. Geldik. Bir tık daha indirelim. Hah, şu asıl çözmek istediğim soru buydu, geldi. Başka soru var mı bir bakayım. Çok gitti. Evet. yüz elli altı olması lazım bu arada. Tam önemli değil. Şunu da çözdük mü yeter. Çok da uzatmak istemiyorum. Çünkü videoyu çok uzatırsam sıkıcı oluyor. Öğrencilerim de biliyorum. Yani sıkıcı olduğunu bildiğim için çok da uzatmak istemiyorum. Kısa, net, verimli olan videolar çekmeye çalışıyorum. Geldik soru buna. Bu soru güzel bir soru. Burada şu aşağıda yazan ifadeleri size açıklayayım. K elemandır, N artı demek bildiğiniz bir şey. Bu demek bu ne demekmiş? Sayma sayısı. Güzel. Bak iki basit kesir veriyormuş. K'ya eşitmiş. Bu şey geometrik şekil nedir diye soruyor. Şimdi yorumlamamız lazım. Bak burada iki tane basit kesirin toplamı ne olabilir ve doğal sayı diyormuş. Dikkat et. Ve payları sıfırdan farklı. Bakın iki tane basit kesirin toplamı toplamı payları sıfırdan farklıysa bir olabilir sadece. Neden diye sorarsanız İsmail Hocam. Bak bu basit kesir birden küçüktür. Bu da birden küçüktür. Toplamı ikiden küçük olur. ikiden küçük olan doğal sayılar ne? sıfır ve birdir. Ama bak payları sıfırdan farklı dediği zaman payları sıfırdan farklı dediği zaman ne olabilir? Sadece bir olabilir. O zaman burası birmiş. Yani K neymiş? birmiş. O zaman bize diyor ki üç yüz altmış çarpı K. Bak üç yüz altmış çarpı K. K yerine bir yazarsanız üç yüz altmış çarpı bir. Bu da nedir? üç yüz altmış. üç yüz altmış neydi? Dörtgenin iç açıları toplamı. O zaman bak bu şekil ne olabilirmiş? Bir dörtgendir. Peki sevgili öğrenciler, beşinci sınıf öğrencileri, böyle yeni nesil güzel düşünme soruları çözmek istiyorsanız kitabımı benden on beş T L'ye alabilirsiniz. Görüşmek üzere sevgili öğrenciler. Hoşça kalın.